Hepinize merhaba arkadaşlar, ben mohammed reza. Bugün sizlerle birlikte Parti Panik oynayacağız. Hadi başlayalım. Şuradan şöyle tavukları seçtik. Oo, tavuklar. Şu tavukları bir alalım da şunları bir pişirelim. Tavuk da severim zaten. Tavuklar kaçmayın, gelin buraya. Tavuklar. Heh, bir tanesini yakaladım. İki tane tavuğum var. Diğerlerinin üç, iki tane falan var. üç oldu benimki. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız. Aha, bir tane tavuk kaldı. Onu da o aldı. Onu da kırmızı aldı ya. yedi oldu onunki, onun puanı. Menüye geçelim. Bu sefer dinamiti seçeceğim. Aha, dinamit. Dinamit kırmızıdaydı. Sarıya verdi, sarı yeşile verdi. Anam bana geliyor. Patlayacağım. Patlı. Patladım. Ay. Kırmızı kazandı yine. Bu sefer kazanacağım. Kazanacağıma inanıyorum. Kafamı taktım ben kazanmaya bu arada. Heh. Şuradan şöyle tam sarı kırmızıya verdi. Kırmızı sarıya verdi. Sarı kırmızıya verdi. Aha, dinamit bende. Kaç kaç kaç. Anam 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 anam. Patlayacağım patlayacağım. Ay patlayacağım, kaç kaç. Patladım ya. Neyse, bir daha gideceğim. Bu sefer kazanacağıma inanıyorum. Ne zaman kazanacağım dersem o zaman kaybediyorum. Çok mükemmel bir şey bu. Aha, sarı benim peşime takıldı. Hayır, patlayacak. Oh, son anda verdim. Sarı kırmızıya verdi. Kırmızı da sarıya <laughs> verdi. Anam bende. Ay tamam. Kazanacağım. Kazanacağım. Aynen, kazanmam lazım. Kazanmazsam bu videoyu çabuk bitiririm. Yes be. Şimdi yine menüye geçiyoruz. Şuradan dinozoru seçtim. Dinozor değilmiş, pardon. Aha. Bombalar. Bombalar. Ay.
<sighs> Niye ben hep kaybediyorum? Video başı kaybediyorum. Tamam. Bir daha patlarsam patlamış mısır olacağım. Ne? Anam. Ya yine patladım. Ne? Bu sefer kazanacağım bak. İçimden bir ses diyor ki kazanacaksın diyor içimden bir ses. Ah, aha. Hih. Tamam, bu sefer sarı patladı. Uy, yes be, yes. Kendileri patladı. Kendi kendilerini patlattılar. Hmm, bu sefer de dinozora gidelim. Aha. İçimden bir ses diyor ki tekte kazanacaksın diyor. Ben ne zaman tekte kazandım ki? Bu arada diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Red Ball üç, Red Ball dört falan çok eğlenceliydi. Minecraft videolarım da var. Aha kazandım be. İç, se iç sesim doğru söylüyormuş. Bu sefer de maça gideceğim. Maçta proyumdur. Aha. Ver şu topu bakayım. Ver şu topu. Ver şu topu. Yoksa keseceğim topunuzu. Topu bana. <sighs> Bu kaleci niye bana atmıyor? Kaleci bak, ben iyi oynarım kaleci. Oy anam. Topu benden çaldılar anne. Topumu çaldılar anne anne. Ne biçim atıyor bu kaleci anne. Oy. Oy anam anam. Ya yine yeşil aldı. Bir yeşil alıyor, bir kırmızı alıyor. Bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim. Aha! Yay! Muhammed Reza gol attı. bir sıfır. Yoksa bir bir sıfır sıfır mı demeliydim? Aha, ikinci golü de Muhammed Reza attı. Evet. Ya da altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve kazanan Beşiktaş. Ben çünkü Beşiktaşlıyım. Anam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.